Bugün bir S7200 programının simülatörde denemesini yapacağız birlikte. Önce program bloğuna tıklayarak MicroWin Step 7 MicroWin programında, bu bir editör ve derleyicidir aynı zamanda. Bir program yazacağız. Kısa bir program olacak. Bu programı daha sonra Step 7 için hazırlanan bir simülatörde deneyeceğiz. Önce Step 7 MicroWin programında bit logic olarak anahtarlarla kısa bir program yazalım. Örneğin bir anahtarımız olsun. Bu anahtarla bir lambayı kumanda edelim. Yani bir çıkış, bir girişte bir çıkışı kumanda edeceğiz. Giriş anahtarımız SPU 222 için 8 girişimiz 6 çıkışımız vardı. Giriş anahtarının adresini input 0.0 olarak verelim. Çıkış adresimiz ise Q 0.0 adresli olsun. Programımız hazır. Bu hazırladığımız programı File menüsüyle Export diyerek masa üzerinde bir yere kaydediyoruz. Örneğin bu programımızın adı bir anahtar bir lamba programı olsun. Kaydet dedik ve kaydettik. Bu kayıttan sonra S7200 simülatör programını açıyoruz. Açtığımız bu programda Load PLC menüsünü kullanarak daha önce MicroWin programında yazdığımız programı açıyoruz. Kontak plan olarak programımız açıldı. Tek bir network'ten oluşuyordu programımız. Programımızı test için giriş anahtarları bağlanmış durumda PLC'ye. Bu giriş anahtarlarını kullanacağız. Ve ekrandaki kontak plan olarak yansıyan program üzerinde de simülasyon imkanımız olacak. Bu imkandan faydalanmak üzere de State Program menüsüne tıklıyoruz ve PLC'mizi Run pozisyonuna getiriyoruz. Şurada yeşil renkli Run menüsü var.
Bu Run menüsünde Run edeyim mi diye soruyor. Evet diyoruz. Çalıştıralım mı? Çalıştır diyoruz. Ve daha sonra programımızın çalıştığını izliyoruz. Run menüsü hazır. Şimdi giriş anahtarımız bekleniyor lambanın yanabilmesi için. Giriş anahtarı 0 numaralı anahtarı 1'e çektiğimde giriş anahtarının aktif olduğu ve çıkışın da buna bağlı olarak aktif olduğu izlenebiliyor. Yine giriş anahtarını sıfıra indirdiğimde çıkışın da sıfır olduğu kontak plan üzerinden izlenebildi. Aynı zamanda PLC üzerinden de yazdığımız programa göre bir sonuç alındığını görebiliyoruz.